Merhaba, ben Sibel. Evliliğim yıllardır güven içinde ilerliyordu. Mustafa ile tanıştığımızdan beri birbirimize duyduğumuz sevgi ve saygı, zaman içinde bizi sarsılmaz birer yoldaş yapmıştı. Tek bir sorun vardı. Genelde her evlilikte olan rutinlik, o eski heyecan, ilk zamanlardaki coşku, adeta bir sis gibi dağılmıştı. Birbirimize hayatın bütün yüklerini omuz omuza taşıyacak kadar yakın ama o derin bağlılık ile heyecan arasında ince bir çizgi vardı. Bazen bu boşlukta kaybolduğumu hissediyordum. Yine de evliliğimi seviyor, güvenli limanımda olduğum için şükrediyordum. Bir süre önce kız arkadaşlarım Emine, Seda ve Zeynep ile yıllık tatil planımızı yapmıştık. Uzun zamandır birlikte tatile çıkmamıştık ve bu tatil, rahatlayıp eski günlere dönüp gülüşebileceğimiz bir fırsat gibiydi. Birkaç günlüğüne, hayatımızın sıradan rutinlerinden kaçıp, kendimize vakit ayırabilecektik. Gidilecek yer sakin bir tatil köyüydü. Deniz kenarında, mis gibi havayla dolu, kalabalıklardan uzak bir yer. Ne kadar heyecanlıydım. Sanki hayatın bana sunacağı bir şeyleri fark etmek için bir adım daha atmak üzereydim. Tatile çıktık. Ama tatilin beni nereye götüreceğini o an hala bilmiyordum. Otele vardığımızda ilk izlenimim harikaydı. Havanın sıcaklığı, denizin huzur veren sesi, arkadaşlarımın neşesi. Her şey mükemmeldi. Otele girdiğimizde karşılamayı yapan kişi otelin müdürüydü. İnsanlar normalde tatilde otel çalışanlarını ya görmez ya da çok kısa süreli selamlaşmalardan öteye geçmezler. Ama bu adam herkesin dikkatini çeken, karizmatik ve çok konuşkan biriydi. Adı Emre'ymiş, sonradan öğrendim. Kendisi otelin müdürüydü ve tam olarak ne olduğunu bilemeden içimde küçük bir mutluluk başladı. Beni neden etkilediğini bir türlü anlayamıyordum. Ama bir şekilde heyecanlanıyordum. Otelde bizim gibi tatil yapan dörtlü kız grubu yoktu. Kimisi ailesiye, kimisi bekar gelmişti. Kız arkadaşlarımla keyifli zamanlar geçirirken, tatil köyünde genelde dikkat çeken kadınlardık. Ve bir şekilde kendimi otel müdürü Emre'yi her zaman etrafımıza buluyordum. İlk başta, yalnızca tatil yerindeki sohbetlerde karşılaşıyorduk. O, ne zaman bir sorum olursa yardımcı oluyordu. Gülümsemesi, nazik ve samimi tavırları beni etkiliyordu. Kocam Mustafa'yı düşündüm. Belki de onunla olan ilişkimde bir boşluk vardı. Bir şeyler kaybolmuştu ve bu tatil bana bir şeyleri hatırlatmak için gelmişti. Bir akşam, gün batımına yakın, Emre yine yanımıza geldi. Ben ve arkadaşlarım sahilde yürüyüş yapıyorduk. O da yanımıza katılmak istedi. Kabul ettik. Bu arada kızlar sürekli benimle uğraşıyorlardı. Emre ne zaman gelse, geldi yine seninki diyorlardı. Gülüşüyorduk. O günde kızlar ne yaptı etti bir bahane bulup kaçtılar.
Amaçları bizi yalnız bırakmaktı. Emre ile baş başa kalmıştık. Biraz yürüdük, şezlongta oturduk. Denizin sesini dinlerken, kendimi onun yanında rahatlamış hissettim. Bir süre konuştuk. Ben konuştukça heyecanla beni dinliyordu. Kıyaslamak gerekirse kocam beni pek ciddiye alıp dinlemezdi. O an, birdenbire kalbimde bir şeyler çırpındı. Evet, hayatımı sorguluyordum. Ama sorularımın cevapları pek de net değildi. Emre'nin söyledikleri, içimde bir şeyleri harekete geçirdi. Ahmet'le olan ilişkimin bana sunduğu güven, beni iyi hissettirse de, bazen biraz daha fazlasını istemek, hayatta kendini keşfetmek, belki de bir adım daha atmak gerekirdi. Düşüncelerimle baş başa kaldım. O an, Emre'nin bakışları, içimde bir boşluğu dolduruyor gibiydi. Birlikte geçirdiğimiz zamanlarda, sadece bir otel müdürü gibi değil, aslında samimi bir arkadaş gibi yanımda durmuştu. O gece, içimde karmaşık duygular vardı. O gün konuşurken evli olduğumu söyledim. Şaşırdı. Kocan ne kadar şanslı bir adam dedi. İyi bir evliliğim var. Kocamı seviyorum. Ama heyecanım yok dedim. Haklısın, genelde evliliklerde heyecanın bitmesi normaldir. Önemli olan sevginin ve saygının var olabilmesidir dedi. Bu bitsin istemiyorum, dedim gözlerinin içine bakarak. Buradan büyük bir anlam çıkartmış olmalı ki, dikkatlice gözlerimin içine bakıyordu. Geç saatlere kadar oturduk. Zaman nasıl geçti anlamamıştım. O arada kocam aradı. Emre'ye kocam arıyor diye sus işareti yaptım. Tamam dedi. Nasılsın, nasıl gidiyor dedi telefonda. Ben de iyiyim, kızlarla oturuyoruz, selamları var dedim. Pek uzatmadan kapattım. Sonra derin bir sessizlik oldu. Denize, uzaklara baktık ikimiz de. Artık yavaş yavaş kalkayım ben dedim. Seni otele ben bırakayım dedi. Tamam dedim. Birlikte odaya doğru yürümeye başladık. İkimiz de pek konuşmuyorduk. Oteldeki son gecemdi. İkimiz de birbirimizi bariz bir şekilde istiyorduk ve ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Odanın önüne geldik. Bir karar vermem gerekiyordu. Bir yandan kocam, bir yandan arzularım. Ve kararımı vermiştim. Emre'yi elinden tutup odaya aldım. Oteldeki son gecemizde Emre ile birlikte olduk. Sabah olduğunda bu olay hiç yaşanmamış sayacaktık ve bizim aramızda bir sır olarak kalacaktı. Kızlarla buluşup valizleri alıp otelden ayrıldık. Yolda giderken kızlar bana dün geceyi sordular. Olmuş bir şeyler olmuş, yüzün gülüyor, mutlusun dediler. Kimse duymasın, bu aramızda sır olarak kalmalı dedim. Merak etme kız, bizden sır çıkmaz, biz dostuz diye gülüşüp şakalaşıp uçağa bindik. Eve gittiğimde kocamla hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam ettim.
Mutlu evliliğimi bu olay için bozmadım. Aklımda bir tek soru vardı. Emre ile görüşmeye devam etmeli miyim yoksa bu sadece bir günlük gizli bir şey olarak kalmalı mı? Siz olsanız ne yapardınız? İtiraf sahibi yazdığınız tüm yorumları okuyacaktır. Gerçek hayattan hikayelerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz.